Hepinize selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Eren. Bugün sizlerle birlikte bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Geçen videoda 9000 kupadaki Mega'nın gizemini yapmıştık. Bu videoda da 10.000 kupadaki Mega'nın gizemini yapacağız. Brawl Pass'te 8 tane kutu biriktirdim. Zaten 2 gün var bitmesine. Ondan sonra kupa yolunda da bir tane büyük de Mega var. Mega zaten gizem, asıl gizem Mega'da. Gale çıkardım bu arada. Şöyle bir hayırlı olsunlar alalım. Gale'e. Gale çıkardı. Ondan sonra burada şimdi Brawl Pass'ten açmaya başlayalım. Yani inşallah bir şey çıkar. Dur ama benim şeyim var. Orana bakacağım. Orana bakmak istiyorum. Oran nerede? Burada. Oranımız iyi lan. İyi bence. Oran iyidir. Dur. Dur. Büyük kutu. Heh, tamam. Dur. Basıyorum. Tamam, sakin. 47 yazdı. Yakın yazıyor. Bir şey çıkmadı ya. Parlamıyordu. Bir tane daha bastım. 60 yazdı. 60 çıkmadı. Abi efsane çıkması lazımdı ya. Dur, şimdi bir tane daha basıyorum. Dokun yazısı çıksın. Dokun yazısı çıksın. Tamam. Basıyorum şimdi. 3, 2, 1. Valla 55 yazdı. Şimdi kendime bir challenge vereceğim. Challenge. Gale'la 2 kill alacağım. Elmas kapmacada. 2 olmasın lan, 6 olsun. 6 kill. 6 kill alırsam
Off I go.
bence alırım ya. Bak şimdi. Gale çıkardım.
Oh, that's smart.
Ya şakacı.
Gosh darn.
Şakacı görüyor musun? Bir kill alacağım ya.
Off I go.
Bekle. Bir kill ben alayım. Şeyli almak istiyorum. El Primo sakin ya. Aha, neyse. Ben şunu alabilirim. Onu alamam.
Down I go.
Hadi bekle. Bir kill aldım sadece. Sadece bir kill aldım.
No rest for the wicked. <laughs>
İkinci kurbanımı seçmek istiyorum. 2.
Dagnabbit.
Şimdi ben aldım onu. Tamam, 2 oldu. Burada Rosa'yı gördüm sanki. Tarafa doğru kaçıyordu. Evet, oradaymış. Benim şansım yok. Kim? Ben aldım birini. Üçü de öldü ama. İnternet çekmiyor. Ya hala 2 ya.
Oh, Gale, you silly sausage.
Alırsam hadi be.
Oh, dear.
Bizimkiler zaten şey başladı. Almayın almayın.
Slow and steady wins the race.
Almayın, alırız.
Geliyoruz. Kaçarsak almam lazım. Vur bir tane. Allah belanı vermesin senin ya.
I'm just gonna rest here for a minute.
Boş ver. Ama en başta 2 demiştim. 2 aldım. Challenge başarılı. 8 9 rütbe oldu. 9 kutumuz vardı zaten. Şimdi bir tane daha basıyorum. 9 nasıl çıksın? Çıkar çıkmaz basacağım bu sefer. Bastım, 68 yazdı. Ama çıkabilir yani. Şimdi bir tane daha basıyorum. Kutu sayımız az olduğundan yavaş yavaş açıyorum tabi biraz. Ovala ovala ovala. 43 yazdı. Parlıyor, parlıyor. Abi bana destansı ver. Ya da yıldız gücü, yıldız gücü. O aksesuar bak. Surge'ün aksesuarı çok iyi. Güzel verdi. 43 altında. Bence gayet başarılı. Şimdi bir tane daha basıyorum. Bastım. Bastım. 51 yazdı. Parlamıyor. Ya bir aksesuar çıktı o da Surge'ün. Bu arada Colette de ne, ben sevmedim Colette değil mi? Ben sevmedim. 42. Bak 43'te yazdı. Ya Allah kahretsin ya. Jetonları veriyor bak, diğer sezona bayağı bir birikti. Kaç tane var? Dur nerede? Şuradaydı ha. 580. İyi bence. Son kutu. Burada son kutumuz var. Bastım. 3, 2, 1. 42 yazdı. Yine yazdı. Abi bir şey ver ya. 43'ten veriyor sadece. Saçmalığa bak ya. Neyse, Surge'ün aksesuar çıktı. Şimdi burada bir tane büyük kutumuz var. 9750'de. Şimdi buna basmak istiyorum. Geçen tırnağımı kırdım. Tırnağımı kırdım, parmakla basacağım. Dur. Bastım. Bir daha bastım. 48 yazdı. 48 önce sanki bir şey çıkıyormuş gibi hissediyorum. İçimde bir hopluyor böyle bir şeyler. Bilemiyorum. Megamız kaldı yani. Surge'ün aksesuar çıktı. Onu deneyeceğim. Hiç denemedim yani. Cidden hiç denemedim. Surge'ün aksesuarı var burada. Şöyle bir tek girelim. Şunu bir deneyeyim. Acaba güzel hareketler yapacak mıyım? Merak ediyorum.
Let's party!
Dur bakayım, başladık. Surge'ün bu arada yıldız çok boktan olmuş ya. Sağ olasın. Ya hiç sevmedim. Şurada biri vardı. Bakayım şunu. Allah'ım ya. Allah aşkına gidin.
Ana menzil yetmedi. Dur, 3 tane değil mi kullanım hakkı? Lan öleceğim oğlum. Ama bunlar aşağısı öldüm ben. Onu da yapıyor. Gelsene. Oha, 2 crop. Ne oluyor? 2 crop bir şey. Ya bari level atlasaydım ya. Şöyle bir level atlayacağım. Bak olmadı. Aksesuar orada basabilirdim. Yapamadım. Çünkü alışkan değilim yani şu an. Biz büyük kutuyu açtık zaten. Surge'ün aksesuarı böyleymiş. Yükleme ekranda kaldı. Açılır mısın? Açıl. Ha, tamam. Biz tıklamadık bunun şeyini ha. İlla tıklamak mı lazım ya? Ne saçma bir şey. Altın da var aslında. Karakter yükseltmek istemiyorum. Bu arada arkadaşlar tamam. Colette. Colette'i denemek istiyorum bir de. Sizlere Colette'i göstereceğim. Ama bir saniye. Tamam. Dur. Ha, tamam dur. Tamam. Carl. Carl'ı unuttum. Domuz binci Carl. Bu ne? Bu normal kar. Evet. Domuz binci Carl. Bunu aldım ya. 29'a düşmüş. Kaç elmastı la bu? 80'di herhalde. 80'di. 29'a düşmüş. Tabi ben almadım. Ekin aldı sağ olsun. Video alacaktım. Açtı. Bir şey diyeceğim ama yani videodayız. Onu aldık. Bir de Colette'i bir denemek istiyorum ya. Sizler de bir görün. Açılan var mıdır acaba? Şu an 4000 can. 1400 vurdu. 910, 591, 384. O kadar. Ben ulti atacağım. 8 vuruyor. Her seferinde 8 mi vuruyor? Yoksa değil. Nasıl olan birine? Evet, 8 vuruyormuş. 800, 800, 1600. Kalp mi atıyor da bu? Kalp atıyor herhalde. Evet, kalp atıyor. Üstünde kalkan oluşuyor ama vuruyor mu acaba? Vurmadı lan. Keşke yıldız gücü falan olsaydı ama. Yıldız gücü şey olsa güzel olurdu. Hani böyle kalkanla giderken çarptığı an böyle 2 saniyene falan dondursa. Veya 1 saniye. Güzel bir şey olurdu. Bence. Bu arada videoda sanki bunlar şey yapıyordu. İtiyordu böyle bir tarafa doğru. İçinden geçiyor bu sefer. Böyle bir şeyler işte. Saçma bir karakter. Yüzdelik vuruyor zaten. Buradan canı 3200. 35 uzun. Çok uzun menzil.
Saçmalığa bak ya. Böyle bir karakter yok. Mega kaldı. Mega'ya açacağım. Ama önce Carl'la oynamak istiyorum. Domuz bininci Carl'ı seçelim. Tek hesaplaşma bir girelim. 7 bile değil zaten. Aksesuar falan hiçbir şey yok. Ama aksesuarını seviyorum. Arkadan alev alev. Güzelmiş.
So much ignorance, so little time.
İnternet çekmiyor. Çekiyor. Çok güzel. Search. Allah aşkına ya, yürü git ya. Bak bak bak. İnternet çekmiyor ya, vurmuyor. Gördün mü?
No, no, no!
Bak ya, böyle bir internet yok ya. İnternete bakar mısın? Lan nasıl üzüldü ya. Sakalları bile var adamın. Adamın sakalları var yani. Lan internet çekmiyor. İnternet çekmiyor. Tam dur. 4.5G çekiyor şu an. Tamam, 4.5G çekiyor. Geldi, atacağım.
<laughs> Geology rock!
Arada 1000 abone olunca telefon çekilişimiz var. Katılmak istiyorsanız abone olun. Ne diyeyim? Abone olun yani. Abone olun, çekilişe katılın. Kanalımı paylaşırsanız yani akrabalarınıza falan söylerseniz daha çok kişi abone olur ve onlar da çekilişe katılır yani. O yüzden abone olmanızı söylerim yani. Olur mu bunlardan ya? Ne? Ne? Ölsene. Bu hızlanacak mı? Ölmedi. Tamam. Ölsen Max. O gitti, başka bir şey geldi. Ver kurbanı. Lan nerede bu? Buradaydı. Ha bak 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 bak. Kuzum tabii. Bak bana
Calculating after this level.
tamam. Dediğim gibi çekilişe katılmak için abone olun. Videoya like atın. Ben bunu alabilir miyim ya? Ejder'e ben girmeye çalışıyorum. Onlardan kaç kuruş yapmam lazım? Herkes buradan 2-2 gidiyor. 10 tane alsak 5 tane alsak yeter. 2, 1, 2,
I don't love this.
3, 4, 5, 5.
Suboptimal performance.
Üçüncü oldum değil mi? Evet, üçüncü oldum. Güzel kostüm bence. Atış efekti falan var. Ve video nasıl konusu Mega'ya geldim.
Mega'yı açacağım. 10.000 kupadaki Mega'yı açıyorum. Bastım abi. Dokun yazısını uygulayacağım. İnşallah bir şey çıkar. Gizem sonuçta. 1 sekti, 2 sekti. Bir daha sek abi. Bastım. 5 yazdı. Belli zaten, uzun zamandır mega açmıyorum. Çıkacağı belliydi. Bayağı bir jeton birikti ama yalnız. Diğer sezona bayağı bir şey olacak yani. 10.000 kupa olduk. 11.000 gelecek, 12.000 gelecek, 13.000 gelecek. Bütün kutular gelecek. O yüzden videoya like atın, abone olun. Tabi gelebilirsem buralara da gelirim lan. Gelirim. Brawl Pass'e 2 gün kalmış zaten. Görevlerde günlük var. Bunları yapsam da büyük kutu birikmiyor. Dediğim gibi videoyu beğendiyseniz like atın, abone olun. Görüşürüz. Bay bay. Öpüyorum sizi. Öpmeyeyim lan, korona var. Tamam hadi görüşürüz, bay bay.